Kıvırcık kuzu işte böyle oluyor.
Ay.
Böyle oluyor. Kuyruğu şu şekilde oluyor. Bu bir kıvırcık kuzunun kuyruğudur.
Kuyruk. Kuyruğu.
Kıvırcık kuzunun kıvırcık olabilmesi için şu görüntünün olması gerekiyor. Ona dikkat edin.
Evet.
Sonra
Amanın, amanın.
Aa, işte bu ustalık yani.
gördüğünüz gibi
Beğendin yani Cemal Usta.
Tabii ki beğendim.
Vay.
kuzudan
Vay.
Usta, süper usta, süper bir usta. Doğru.
Şov ayol burada bayağı bir... Aman.
bir insan kendine ben en iyiyim diyorsa o zaman onu göstermek zorunda, ispat etmek zorunda ki insanlar inansınlar. Yoksa güvenmezler, inanmazlar. Butu şimdi iki türlü yapacağım. Bir tanesi gördüğünüz gibi kemiğini çıkaracağım. Yani insanlar nasıl kemiğin çıktığını görsünler diye gösteriyoruz bunu. Kuşbaşı ya da kavurma yapacaklarsa eğer bu şekilde ayırmaları gerekiyor.
Hanımlar siz evde sakin sakin yapın bunları.
Yani.
10 yaşından beri yapıyor Cüneyt Bey.
Şöyle gördüğünüz gibi
Vay vay vay.
bu kemiğinden ayrılmış kuşbaşı ya da kavurma olsun diye ayırmış olduğumuz şekli idi. Şimdi bunu eğer atmayın.
Şu kemikleri sakın atmayın.
Evet, onun için böyle çıktı.
Benim en sevdiğim yer.
Biraz etli çıkardım. Özellikle biraz önce anlattığım şey buydu. Onun için de biraz etli çıkardım.
Çok severim kemik.
Bunları haşlarlarsa, haşlarken de eğer mümkünse şunları kırarlarsa, içindeki ilikle beraber çıkarsa suyumuz daha lezzetli, daha güzel olacaktır.
Ay iliği çıkar. Oh oh oh.
O dönem, ama kemikleri lütfen kırarken tak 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 çok fazla kırıp kemik kırıntısı haline getirmemek gerekiyor. Yoksa hepsi kemik olur, güzel olmaz. Suyumuzun içinde kemik olur. Şimdi bütün birini ne yaptık efendim? Kuşbaşı yani çoban kavurması, kurban kavurması vesaire gibi yemekler yapılsın diye kemiğinden ayıracaklarsa bu şekilde ayırsınlar. Ama fırın yapacağız. O zaman nasıl ayıracaklar? Şimdi ona bakalım.
Muazzam bir şov yani bu. <laughs> Fatoş'la biz şoktayız.
Ben kaldım yani.
Ben kalmadım mı ben?
Evet.
Ben böyle biliyorum beyefendi usta ama hani yine de böyle korkuyorum. O kadar hızlı hareket ediyor ki.
Korkmayın. Şimdi bunu kemiğini başka türlü çıkaracağız. Et kemiğinden ayrılacak ama ayrıldığı halde bütünlüğünü
Bu bir hokus pokus gibi oldu. Aradan çıkacak galiba o.
tabii, gayet tabii muhafaza edecek. Evet.
Aha, çıktı.
Budur, budur. Bu da etimizin Bu da fırınlık hali. Bütün kemikleri çıktığı halde et bütünlüğünü muhafaza ediyor. Bu hale getirdikten sonra deliyoruz. Tane karabiber ve sarımsakları buraya deldiğimiz yerlere sokuyoruz. Sonra bunu fırında pişiriyoruz.
Evet, Cemal Usta nasıl buldun?
Çok güzel. Gerçekten
Ya önce bunu büyük bir tencerede yağda marine ettikten sonra fırına koyuyoruz. Ya da garanti olsun diye, hanımlar için garanti olsun diye bunu güzel sıvı yağ, limon, sarımsak, kekik, karabiber, yoğurt, salça gibi bir sos hazırlayıp sıvazlayalım. Önce yağlı kağıda, sonra da folyoya saralım. Fırına atalım. 200 derecede 2,5 saat pişirelim. Mükemmel olacak.
Yani bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben de yemek yapmayı çok sevdiğim için anlatırken böyle yani kendi ağzım da sulanır. Hakikaten Cüneyt Bey, sizi tebrik etmek istiyorum.
Sağ olun.
İşte insanın mesleğine aşkı, işini sevmesi değil mi Faruk?
Evet.
Yani tebrik ederim sizi.
Gayet tabii. Şimdi ben dünyaya zaten bu iş yapayım diye gönderilmişim. Yoksa o noktadan bu noktaya zaten gelmek çok kolay bir şey değil.
Aa.
Tanrı bazı insanları dünya yaptıkları iş için gönderir. Maradona topçu olsun diye, ben kasap olayım diye, Atatürk gelsin bu ülkeyi lider olarak oralara taşısın diye gelirler. Yani bir takım insanların <laughs> dünyaya geliş sebepleri var. Ben buna inanıyorum.
Evet.
Bu benim inancım.
Şimdi bakın hemen söylediğinize bağlı bir şey söyleyeceğim.
Evet. Evet.
İnek bilse ki beni bu usta kesecek, seve seve gelir kesilmeye demiş Emir İnce.
Evet, teşekkür ederim.
Evet gerçekten. Şimdi hayvan dostları da bir şey soruyorlar. Köpekler kırmızı et yerler mi diyorlar, zararlı mı diyorlar.
Gayet tabii. Hayır, gayet tabii yerler. Çok da severler. Zararsız.
Kırmızı hayır, pişmemiş çiğ ve
Tabii yerler ama yememeleri gerekir.
yememeleri gerekiyor.
Çünkü evet.
Pişmiş kemiklerden köpeğin cinsine göre verebilirsiniz.
Gayet tabii. Bir de daha yırtıcı olurlar.
Büyük köpekler.
Yani çiğ et doğrudur.
Çiğ et vermemek iyi öneriyorlar.
Ha, yırtıcı olur.
Bilmiyorum ben de yine.
Daha yırtıcı olurlar.
Evet.
Evcil hayvanlara hem şerit yapıyorlar. Bir tek hastalıklara neden olacağı için, şerit olacağı için yapılmamalı, verilmemeli.
Cemal Usta, Neşe Toprakçı diyor ki ay Cemal Usta çok tatlı diyor.
efendim.
Senin biliyorsun ayrıca çok fanların var diyor. Şimdi bir seyircimiz de diyor ki Furkan, biz kızartma yapınca yağlar kalıyor. O yağlar zehirleyici mi diyorlar.
Evet.
Ama nasıl bir şeyden bahsettiğini tam anlayamadım.
Kızartma, fritöz tipi kızartmalar her zaman tehlikeli biliyorsunuz.
Evet.
Ve kızartma yağlar mümkün olduğu kadar bir sefer kullanılmalı bence, öyle olmalı. Bir kızartma çok yanan, yanma yanan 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 derecelerde kızartma yapmamakta fayda var.
Evet, Cüneyt Bey nerede çalışıyor?
Evet.
İstinye civarında bir alışveriş merkezinde büyük yerleri var.
Doğrudur.
İstanbul'un pek çok yerinde yerleri var.
Var.
Tabii ki ismini söyleyemiyoruz şu an. Ben size sonra Twitter'dan yazacağım onları.
Biraz önce özür dilerim antrikot diye sordunuz ya, antrikot da etin bu kısmıdır.
Evet.
Şöyle bir şeydir. Gördüğünüz gibi böyle.
Antrikot daha mı sert oluyor yaptığımız zaman?
Hayır, bonfileye oranla sert olur.
Orada bir sır var mı?
Aslında en lezzetli, etin en lezzetli kısmı bu kısımdır. Neden? Şu görmüş olduğunuz etin bak yağ neresinde? İçinde. Bütün etlerin yağları aşağı yukarı sırtında, dışındadır etlerin. Ama bu neresinde? İçinde. Bir buranın bir de kaburga kısmının içindedir. Dolayısıyla siz bunu şöyle bir dilim kesersek böyle bir biftek olmuş olur. Bunu ızgara yaptığınızda lütfen az bir şey yağlayın, tuzlayın, ızgaraya koyun ve az pişirin.
Evet.
Kendi içindeki yağ ile pişeceği için de mükemmel olacak.
Evet, şu az pişirme konusunu da konuşmak istiyorum.
Konuşalım.
Şimdi bu et restoranları hani moda oldu, meşhur oldu.
Evet.
Siz de onlardan birisiniz. Gerçekten çok güzel. Ama mesela ben oraya gittiğimde içi kırmızı eti yiyemiyorum.
Ben de yemiyorum.
Evet.
Biz Türkler galiba onu pek yiyemiyoruz.
Alıştırıyoruz.
Alıştırıyoruz diyorsun.
Alıştırıyoruz. Ve herkesin zannettiği gibi kötü bir şey ve zor bir şey değil. Onu şöyle anlatmak istiyorum. Son derece sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çok çiğ çiğ olmasın ama mutlaka az pişmiş olsun. Etlerin ızgara tipi etler aldığında ya bonfile ya kontrafile ya antrikot alıyorsunuz zaten. Ve bu kısımların etlerin mutlaka doğru ırk ve doğru beslenmiş hayvanın etleri olması gerekiyor.
Hı hı.
Sonra dinlendirilmiş olması lazım. Eğer et dinlendirilmemişse zaten az pişirip insana yediremezsiniz. Kayış gibi olur. Onun için çok iyi dinlenecek.
Peki yine biz halk olarak soralım. Yani kasaptaki etin taze mi değil mi?
Nereden anlayacağız?
Ne renk olmalı? Kırmızı mı olmalı? Hafif böyle daha şimdi mesela gösterdiğiniz antrikotun içi
Evet.
bunun gibi mi olmalı? Rengi biraz daha böyle koyumsu. Yani ne renk olmalı?
Derya Hanım, şunu söyleyelim bir. <laughs> Yaşlı hayvanda genç hayvanın etini nasıl ayırt ederiz? Onu bir söylesin. Çok önemli bu.
Evet.
Evet.
Hayvanlar yaşlandıkça, madem ki öyle, hayvanlar yaşlandıkça renkleri kaybolur. Yani daha koyu, daha koyu, daha koyu olurlar.
Hah, güzel bir.
İnsanların hiçbir farkı yok. Çünkü o bir canlı demiştik. Hayvan olarak bakmayın, canlı olarak bakın. İnsanlar nasıl yaşlandıkça etleri sarkmaya, dökülmeye, rengi, derisi, dokusu değişmeye başlıyor. Bu da hiçbir farkı yok. O bir canlı ve bu değişime uğruyor. Ve dolayısıyla daha siyah, daha koyu renkler almaya başlıyor. Ama aynı zamanda her etin biraz önce haritada göstermiş olduğum kısımlar vardı ya.
Hı hı.
Her adele kısmının rengi farklıdır. Tanrı vergisi. Çünkü yağ, kan yoğunluğundan dolayı her kısmın yoğunluğu aynı olmadığı için kısımların renkleri farklı oluyor.
Yani anlayamıyor muyuz?
O da insanlar anlayamazsınız. Evet, doğru.
Siz nasıl anlıyorsunuz?
Mesela aynı dananın eti olmasına rağmen bakın
Şimdi bana sorsanız ben bu eti alırım.
alırsınız. Ama bakın ne kadar renge bakın. Doğal olarak bölge ve kısım olarak bu etin burası hep böyle olur.
Ha.
Senin bir sorun vardı, soralım.
Evet, bifteği kanlı mı yemeliyiz yoksa iyi pişmiş mi?
Evet.
Hangisi doğru?
Şimdi dinlenmiş et olmadan ızgara yapamazsınız.
Tamam.
Yaparsanız eğer sert olur. Bir. İkincisi doğru dinlendirilmiş et çok fazla zaten kan olmaz.
Dinlendirilen ette, et dinlendirirken siz kırmızı görüyorsunuz.
Ben görüyorum vallahi en lüks restoranda bile kanlı kanlı yiyorlar.
Tabağınıza akıyor.
Hayır, suyu akıyor.
O zaman doğru dinlendirilmemiş, iyi dinlendirilmemiş et yiyorsunuz demektir. Çünkü doğru dinlenmiş, dinlendirilmiş, hani dry age beef diyoruz ya.
Ben yemiyorum, yiyenleri görüyorum. Hı hı.
Dry age et doğru gününü, yani 25, 28, 30 gününü doldurmuşsa asla o ette kan çıkmaz.
Ben şunu sormak istiyorum, lafınızı böldüm kusura bakmayın da.
Çıkamaz. Estağfurullah.
Öylesi mi daha sağlıklı, daha vitaminli işe yarar yoksa hani nedir yani bunun bir amacı nedir?
Şimdi oradaki hikaye etin daha yumuşak, daha lezzetli ve aromatik olmasıdır.
Yani özellikle bir faydası yok yani, daha besleyici falan değil.
Özellikle bir faydası yok. Daha lezzetli, daha yumuşak ve daha aromatik bir et olabilmesi için o dinlendirmeyi yapıyoruz.
Evet.
Ama daha yumuşak diyoruz. Çok önemli.
Şimdi mangal yapmaya da çok meraklı olduğumuz için onu soracağız.
Evet.
Kömür ateşinin ete nasıl gelmesi, hani oradaki kanserojen şeylerin olmaması için de biraz bilgi verebilir misiniz?
Evet, çok iyi yanmış bir odun. Odun zaten dünyanın en doğal, en tabii şeyidir.
Odunda pişsin diyorsun.
Odun kömürü.
Odun kömürü.
Evet.
Ha, odun kömürü.
Birçok maden kömürleri var. Petrol artığı, o bu vesaire yapılan kömürler onlar değil. Odunun kömürü. Meşe odununun kömürü mesela en güzeli. Kömürü, odun kömürünü yakıyoruz. Tamamen yandıktan sonra ateş haline geliyor ve etimizi ne yapıyoruz? Izgaraya yağlıyor, hafif yağlıyoruz. Tabii doğru bir danayı aldık, dinlenmiş bir et aldık, yağladık, tuzladık, ızgaraya koyduk. Ve et pişerken ateşimizin gücü çok önemli. Ateşimizin gücü çok önemli. Nedir önemi? Eğer ateşin gücü yetersiz olursa etin üzerine suyun çıktığını görürsünüz. Ya da tavada pişiriyorsanız tavaya suyun çıktığını görürsünüz. O zaman et doğru pişmiyor, bütün suyunu kaybediyor. Yani ruhunu kaybediyordur aslında, kötü olur.
Evet.
Ne yapmak lazım?
Tuz koymak gerekiyor mu pişerken?
Ne yapmak?
Evet, pişirmelik etler, yani tencerelik yemeklere ben bugüne kadar tecrübe dayanarak diyorum ki tencerelik yemekler yavaş yavaş.